Neredeydin bu ortak? Bak hayatım kaydı. Hani sen benim can yoldaşımdın?
Oğlum sen de benim can yoldaşımsın da yani bu senin en önemli gününde yanında olmamı gerektirmiyor yani Eko. Hem ben her şeyi seyrettim.
Nereden seyrettin?
<laughs> Kardeş YouTube'a düşmüşsün al.
En beğenilen yorum ne?
Ona ben de bittim. Adamın tipe bak, süt görse kendiliğinden yoğurt olur.
<laughs> Ciddiye alma ortak. Bunlar hep çoluk çocuğun yazdığı şeyler.
<laughs> Yok lan. Hakan Altun yazmış al.
Allah belanı vermesin Hakan.
Selamı kabul et.
Ama biz bunları konuşmuştuk seninle değil mi aşkım? Hani kızın bunu şutlayacağını ikimiz de biliyorduk.
Öyle mi hanımefendi? Çok pardon ama darılmazsanız bir şey soracağım. Sen kimsin lan?
Oğlum benim dört buçuk yıllık sevgilim Melodi lan.
Melodi mi?
Hı?
Dört buçuk yıl mı? E beni niye tanıştırmadın?
Deli gibi kıskanıyordum onu. Hiçbir arkadaşımla tanıştırmadım. Bir gün mutfakta mesajlarını okudum.
Anlaşıldı Necdet Alp. Siz ne zaman tanıştınız ya? Ben neredeydim o zaman?
Ortak hatırlıyor musun? Bizim eskiden durumumuz çok kötüydü. Anam beni okutabilmek için pamuk tarlalarında çalışıyordu. Ben bunu kendime yediremiyordum. Ve bir gün eve gittim. Bağırış çağırış. Ana, beni okutmak için pamuk tarlasında çalışmanı istemiyorum. Bundan sonra pamuk tarlasında ben çalışacağım. Çok istiyorsan sen oku. Kabul etmez diye düşündüm ama yüzsüz anam hemen kabul etti. Kadın elli yaşında kardelen olmuştu. Bana da pamuk tarlası yolu gözüktü. Ben namusumla para kazanmaya çalışırken meğer ağanın şımarık kızı Melodi Hanım çoktan ırzı namusuma göz dikmiş. Pamuk toplarken beni bilirsin ortam. Bacağım açılıyor, ciciklerim gözüküyor, frikik üstüne frikik veriyorum. Melodi Hanım'ın çapkın bakışlarını üzerimde hissediyordum. Ama konduramıyordum. Neticede o zengin bir ailenin kızı, bense basit bir pamuk işçisiydim.
Şşt! Pamuk Prens! Senin annen arı mı?
Yo, Adana Pozantı nüfusuna kayıtlı. Niye ki?
Bal gibi çocuk yapmış.
Bir gün gözü dönmüş Melodi Hanım beni tenhada kıstırdı. Yapma etme demeye kalmadan bana pamuk tarlasında defalarca sahip oldu. Benim pamuğumu da Melodi Hanım toplamıştı. Kendimi bembeyaz pamukların ortasında kiril kiril kirlenmiş hissediyordum. Ama Melodi Hanım her seferinde pahalı hediyelerle aklımı başımdan alıyor, beni şımartmasını çok iyi biliyordu. Tamamen şımarmıştım. Melodi Hanım'ın babası pamuk tüccarı Ziya Bey ilişkimizi duymuş. Bana bağırdı, çağırdı, çağırdı, bağırdı, çağırdı. Kızımın peşini bırakacaksın dedi. Yoksa kızınızdan ayrılmam için bana para mı teklif ediyorsunuz?
Ne parasından bahsediyorsun ulan geri zekalı? Defol! Bir daha da zengin olmadan sakın kızımın karşısına çıkayım deme.
Melodi Hanım'la aramıza para girmişti ortak. Acilen zengin olmalıydım. Zengin olmak için her yolu denedim ama başaramadım. Sonunda baktım ortak zengin olamıyorum. Ben de gittim bunların pamuk tarlalarını yaktım. Bunlar fakir oldu. Sorun çözüldü. Bunun bu zengin babası da şimdi dilencilik yapıyor. Yiyecek ekmeğe muhtaç aç köpek.